Değerli Hür TV izleyicileri, yeni bir programla karşınızdayız. Bugünkü programımızda görgü kuralları kapsamında gıybet yapmak ve kusur araştırmak mevzusunu işleyeceğiz. Gıybet yapmak ve kusur araştırmak, Cenab-ı Hak bir ayette, ey iman edenler, zannın çoğundan sakınınız. Zira zannın bir kısmında günah vardır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Biriniz ölü kardeşinin etini yemek ister mi? Siz onu kerih görürsünüz. Allah'tan korkunuz. Allah tövbeleri çok çok kabul edendir. O merhamet sahibidir buyurur. Bu ayet Hucurat Suresinde 12. ayet olmaktadır. Gıybet, kişileri gıyaplarında hoşlanmadıkları sözlerle anmaktır. Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahat edip darılacaktı. Eğer doğru dese zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Başkasının kusur ve hatalarını araştırıp isim vererek diğerleriyle paylaşmak, gıybet kapsamına girdiği gibi kardeşlik bağlarını çözer, kin ve düşmanlığın yayılmasına sebebiyet verir. Gıybet, düşmanlık besleyenlerin, hasetçilerin, inatçıların en çok kullandıkları alçak bir silahtır. İzzeti nefis sahibi olanlar bu pis silahı kullanmaya tenezzül etmezler. Zübeyir Gündüzalp, herkesin bir kusurunu görüp kendi kusurunu görmeyerek dostlarını terk eden terk edilir. Çok tenkitçilerin, gıybetçilerin, herkesin kusurlu işlerini sayanların meclislerine yanaşma. Bu kötü ahlak sana da bulaşır. Hem çabuk bulaşır. Zira bu fena huyun muharriki nefistir. Nefsani şeyler nefisleri kolayca harekete geçirir demektedir.
Zübeyir Gündüzalp Altın Prensipler kitabı. Bu mevzuyu kısa bir şekilde özetleyecek olursak şöyle diyebiliriz. Gıybet aslında bir hastalıktır. Başka insanları isim vererek onları gıyaplarında eleştirmek, onlar eğer orada onlar hazır bulunsalardı bu eleştiriden rahatsız olacakları muhakkaktır. Böyle bir durum gıybet sayılır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gıybeti şöyle tarif etmektedir. Gıybet zikruke ahâke bimâ yekrahu. Yani kardeşini gıyabında onun kerih göreceği bir şekilde onu anmandır buyuruyor. Eğer söylediğin doğruysa zaten gıybettir. Eğer söylediğin yalansa o zaman hem gıybet hem iftira olmakta, çift katlı bir günah olmaktadır. Bu aslında bir hastalıktır. Bazı kimseler ne yazık ki bu hastalığın vehametini pek idrak edemiyorlar. Uyardığın zaman kardeşim bak sen gıybet yapıyorsun, o kardeşimizin dedikodusunu yapıyorsun, bak günaha giriyorsun diye uyarıldığı zaman hayır ben doğruyu söylüyorum. O burada olsaydı yine söylerdim der. Halbuki bu yanlış bir şeydir. O kardeşimiz eğer burada olsaydı o kişi bunu bu şekilde söyleyemezdi. Bazı hadislerde bu gıybetin vehametini çok açık bir şekilde Peygamber Efendimiz bize haber vermektedir. Gıybet nasıl ki ateş odunu yer bitirirse, gıybet de insanın iyiliklerini bu şekilde yer bitirir. Ahirette insan amel defterini eline aldığı zaman bakacak ki birçok sevaplar, birçok güzel ameller işlediği halde bunların o amel defterinde kayıtlı olmadığını görecek. Sonra Ya Rabbi diyecek. Ben falan zamanda falan yerde şöyle şöyle iyiliklerde bulundum. Ama bu iyilikler burada yazılı değil. Bunlar niye yazılmadı diye sorduğu zaman Rabbimiz ona o iyilikler, yapmış olduğun o iyilikler gıybetini, dedikodusunu yaptığın falan kardeşinin defterinde yazılıdır. Orada görebilirsin onları diyecektir. Evet, bu gıybet hastalığından Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza etsin. Dilimize, elimize sahip çıkma iradesini Cenab-ı Hak bize bahşetsin. Bu gıybetten mümkün mertebe dilimizi temiz tutmaya çalışmamız gerekir. Çünkü gıybet gerçekten insanların Kullandıkları alçak bir silah olup sosyal ilişkileri tamamen perişan eden bir alışkanlıktır. Çirkin bir alışkanlıktır. Bundan uzak durmamız gerekmektedir. Allah cümlemizi bu hastalıktan muhafaza etsin. Değerli izleyiciler, bir programın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.